8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 197 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf LGS Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa 197-23. Kütahya Eskişehir Savaşlarında mağlup olan Türk ordusu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilince Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde TBMM'de büyük tartışmalar yaşanmıştır. Bunun üzerine başarıdan emin ve kararlı olan Mustafa Kemal tüm sorumluluğu ve yetkiyi üzerine almıştır. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi Tekalifti Milliye emirleri yayınlanmıştır. Buna karşılık Türk halkı maddi manevi tüm imkanlarıyla ordusunun yanında yer almıştır. Buna göre I. Tekalifti Milliye emirleriyle ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanmıştır. 2. Türk halkı milli birlik ve beraberlik anlayışı içinde hareket etmiştir. 3. TBMM'de milli mücadelenin başarıya ulaşıp ulaşmayacağına yönelik farklı görüşler vardır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. I 2. C. 2 ve 3. D. I 2 ve 3. Cevap D. 24. İtilaf Devletleri I. İnönü Savaşı'ndan sonra toplanacak olan Londra Konferansı'na Osmanlı hükümetinin yanında Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini de çağırmıştır. Bu konferansa Osmanlı hükümeti adına Tevfik Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti adına Bekir Sami Bey katılmıştır. Konferansta söz sırası Tevfik Paşa'ya geldiğinde, ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi delegesine bırakıyorum, demiştir. Tevfik Paşa bu sözüyle İtilaf devletlerinin hangi amacını boşa çıkarmıştır? A. Anadolu topraklarını işgale başlama. B. Türk delegeler arasında ikilik çıkarma. C. Düzenli ordunun kurulmasını engelleme. D. Türk milletini milli mücadeleden vazgeçirme. Cevap B. 25. 16 Mart 1921'de Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Dostluk Antlaşması'na göre doğu sınırı büyük ölçüde çizilmiş, Batum, Misak-ı Milli sınırları içerisinde olmasına rağmen Gürcistan'a bırakılmıştır. Ayrıca taraflar, bu antlaşma sonrasında uluslararası ilişkilerde birbirlerine zarar verecek faaliyetlerde bulunmayacaklarını kararlaştırmışlardır. Bunun yanında Sovyet yönetimi kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etmiş ve Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün antlaşmaların geçersiz olduğu ilan edilmiştir.
Buna göre Moskova Antlaşması ile ilgili I. Misak-ı Milli'den taviz verilmiştir. 2. Ekonomik bağımsızlığa katkı sağlanmıştır. 3. Sovyetler Birliği TBMM'nin varlığını tanımıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. I 2. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 3. Cevap D. LGS Çalışma Kitabı, 8. Sınıf Türkçe, TC İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 197 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.